Mutlu akşamlar. Almanya'ya göç etmek isteyen herkesin yolu bahtı açık olsun değerli arkadaşlar. Er geç herkes için yol açılabilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü göçün kuralları belli. Bu kurallara riayet ettiğimizde Almanya'ya göç çok kolay. Bugün bir gazeteci arkadaşımız benim yayınlarımı izlemiş ve sonra beni aradı. Dedi ki çok ilginç yayınlarım var. Senin yayınlarını izlediğimde Almanya'ya göçün son derece kolay olduğu izlenimine kapılıyorum. Gerçekten Almanya'ya göç bu kadar kolay mı dedi. Ben de dedim ki evet, bu kadar kolay. Yok bak, kolay değilse hani bu bir istismardır. Hayır istismar değil. Sonuç olarak herkes benimle birlikte göç etmek zorunda değil. Herkes benden hizmet alarak göç etmek zorunda değil. Ya da ben göç etmek isteyenlere aman ne olur bizden hizmet alın demiyorum. Göç herkese nasip olabilir kurallarına uyduğunuz sürece. Yayınlarımı izleyin. 2600-2700 videom var. Bu 2700 videoda yolunuzu kendiniz bulursunuz. Almanya'ya göç gerçekten kolay. Ama burada en önemli soru, siz buna ne kadar hazırsınız? Eğer çok hazırsanız 2 ay içerisinde göç edersiniz. Eğer az hazırsanız 3 ay içerisinde göç edersiniz. Eğer çok az hazırsanız 6 ayda göç edersiniz. Eğer hazır değilseniz 16 ayda göç edersiniz. Ama dikkat edin, göç edemezsiniz demiyorum. Göç edersiniz. Öyle ya da böyle Almanya'ya göç edersiniz. Çünkü eğer diplomanız gerçek bir diplomaysa, o eğitim sahte bir eğitim değilse, Türkiye'de almış olduğunuz eğitim birilerini kandırmak, kendinizi ikna etmek, babanıza yalan söylemek için yapılmamışsa. Ben bir defasında bir görüşmeye girdim. Görüşmeye girdiğimde beyefendi de görüşmeye girdi, babası da görüşmeye girdi aynı anda. İşte kendisinin üniversite mezunu olduğunu, Almanya'ya nasıl göç edeceğini sordu. Ben de yöntemlerini anlattım vesaire. Kapattıktan sonra özel hizmet almak istediklerini ve iletişimi devam ettirmek istediklerini söylediler. Kapatmadan biraz önce. Ben de hay hay dedim ve özel iletişim bilgilerimizi verdik. Kapattıktan hemen sonra telefonum yeniden çaldı. Biraz önce görüşme yaptığım arkadaşımız telefonun diğer ucundaydı. Bana dedi ki Yüksel Bey, ben aslında göçe uygun değilim. Nasıl göçe uygun değilsin? Ben aslında üniversiteyi bitirmedim. Ama şimdi az önce görüşmede üniversiteyi bitirdiğini söyledin. Evet, babam orada olduğu için ben ona üzülmesin diye üniversiteyi bitirdiğimi söyledim. Bu nedenle benim babam göçe uygun olduğumu düşündü. Ben üniversiteyi bitiremedim. Diplomayı alamadım. Ben nasıl göç ederim diye sordu. Şimdi bu örnekte çok enteresan bir örnek, öyle değil mi? Yani 5 yıldır yaptığımız göç yolculuğunda karşıma çıkmamış bir hadise yok değerli arkadaşlar. Ona nasıl göç edebileceğini, ne gibi alternatifler olduğunu anlattım. Eğer sizin böyle bir durumunuz yoksa, gerçekten eğitim aldıysanız, üniversiteye gittiyseniz, o 2 yıllık eğitimi, 4 yıllık eğitimi layıkıyla aldıysanız, bir şekilde bitirdiyseniz Almanya'ya öyle ya da böyle göç edersiniz. Herkesin bir hazırlık düzeyi var. Hazırlık düzeyinizi ben size teker teker anlatabilirim değerli arkadaşlar. O nedenle Almanya'ya göç gerçekten kolay. Benim anlattığım gibi kolay. Anlatmam abartı değil. Sen hazırsan çok kolay. Şimdi göçün iki tarafı var. Bir tarafı Almanya, sen geleceksin. Bir tarafı da sensin. Senin Almanya'ya gelmen kolay mı? Çok kolay. Neden? Almanya'daki iş ortamı sana hazır. Seni bekliyor. Almanya'daki iş ortamı seni çalıştırmak için hazır. Bak ne söyledim? Almanya hazır.
Almanya sana hazır. Seni kabul etmeye hazır. Seni çalıştırmaya hazır. Seni ülkeye almaya hazır. Sana vize vermeye hazır. Sen hazır mısın? Sen hazır mısın? Yani diplomaya sahip olmak tek başına hazırlık değil. Şimdi ben bu örnekleri o kadar çoğaltırım ki, yani üniversiteyi bitirdiğini söyleyen babasına ama aslında üniversiteyi bitirememiş olan, üniversiteyi zar zor bitirmiş olan, iyi dereceyle bitirmiş olan, pek iyi ile bitirmiş olan, birincilikle bitirmiş olan, üniversiteyi bitirmiş olup yanına tecrübe ekleyen, üniversiteyi bitirmiş olup yanına uzmanlıklar ekleyen, üniversiteyi bitirmiş olup yanına İngilizce ekleyen, üniversiteyi bitirmiş olup tecrübe ekleyen, İngilizce ekleyen, yanına Almanca ekleyen. Şimdi şartları artırıyorum. Üniversiteyi bitirmiş olmak, ön lisansı bitirmiş olmak, lisansı bitirmiş olmak, meslek lisesini bitirmiş olmak sizin Almanya'ya göçünüz için temel bir sebep. Bakın en kötü ihtimalle çalışmadın, tecrüben yok, dilin yok vesaire. Göç eder misin? Evet. Şimdi kim göç eder Almanya'ya? Üniversite mezunları göç eder. En çok hangileri göç eder? 4 yıllık mezunlar göç eder. Daha sonra kim göç eder? 2 yıllık mezunlar göç eder. Daha sonra kim göç eder? Meslek lisesi mezunları. Daha sonra kim göç eder? Çıraklık eğitim mezunları. Aslında 4 yıllık lisans mezunları hızlıca göç eder. Ondan sonra ön lisans mezunları, meslek lisesi mezunları, çıraklık eğitim mezunları eşit oranda göç eder. Sonra 35. maddeden olanlar göç eder. Bak onlar da göç eder. Lisans mezunları da sizden daha kolay göç eder. Ama sen çalışmadın, dil bilmiyorsun, etmiyorsun, meslek lisesi mezunusun, çıraklık eğitim mezunusun, ön lisans mezunusun, göç eder misin? Edersin. Ama o şartları hazırlayacaksın. Denklik yaparsın. Denklik yaparsın, tecrübeyi bertaraf edersin. Denklik yapar, Almancayı öğrenirsin, tecrübeyi bertaraf edersin. Ya da gider tecrübe yaparsın. Er ya da geç. Herkes göç eder kardeş. Sen hazır mısın? Sen hazırsan ben seni göç ettiririm. Sen hazırsan ben seni 2 ayda göç ettiririm. Biraz az hazırsan 3 ayda, biraz daha az hazırsan 6 ayda, 9 ayda, 19 ayda. Herkes göç eder. Neden biliyor musun? Almanya'yla senin aranda tek bir engel var. Tek bir engel. İş sözleşmesi. Bak Almanca dili, tecrübe falan demiyorum. İş sözleşmesi engeli var. Sadece ve sadece iş sözleşmesi engeli var Almanya'yla senin aranda. Ama ben bir işveren olarak Almanca bilen, yanında da İngilizce bilen, en az da 5 yıllık tecrübesi olan bir adam arıyorum. O zaman senin diploma tek başına yetmiyor. Bunlar da gerekiyor. Aslında ben işverenim ama yine bir iş sözleşmesi veriyorum. Almanca bilmese de olur, Türkçe bilse yeter. 2 yıllık mezun olsun alanında 2 yıllık tecrübesi olsun diyen bir işveren de olabilirim. Bu kez diploma artı 2 yıl tecrübeyle göç ediyorsun. Ama ilk örnekte diploma artı 5 yıl tecrübe artı Almanca artı İngilizce istiyordu işveren. Ya da ben kardeşim hiçbir şey istemiyorum. İster acemi ister tecrübeli. Ben bu adamı istiyorum dediğinde bu kez Almanya diyor ki sen yeterince tecrübeli değilsen ben dil isterim diyor falan gibi. Bu şartlar. Ama temelde seninle Almanya arasında tek bir evrak eksik. İş sözleşmesi. Sen bu iş sözleşmesini alırken mesela buna hazır mısın? Bunu kontrol ediyorum. Sen buna hazırsan ben seni çok hızlı Almanya'ya göç ettirebilirim. Sen buna hazırsan.
Çünkü sana iş bulmam kolay olur. Fevkalade kolay olur. Herkes göç eder. Önemli olan sen buna hazır mısın? Arkadaşlar hepinize güzel bir akşam diliyorum. Yayını kapattığımızda beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin.